Hoş geldiniz Sermet Bey.
İyi akşamlar. Deniz Hanım nerede?
Deniz Hanım yukarıda uyuyor.
Bunları ona hazırlarsınız.
Ay Sermet Bey dolap dolu bir dünyada yemek yaptım ama hiçbir şey yemeden çıktı yukarıya.
Hazırla.
Peki.
Ya Şükü, yemek yemeyeceğim.
Ee, Deniz benim Sermet. Müsait misin?
Evet evet gel.
Ha, ben müsaitim deyince e, ben normal kıyafetlerine zannettim seni de. Kusura bakma.
Ne olacak canım, gelsene. Ne güzel çiçekler onlar. Ver.
Ben bir vazoya koyayım bunları. Bir vazoya koyayım rahatlayayım.
Sermet. Koyarız, senin bu vazo takıntın nedir Allah aşkına? Koyarız suya. Gel bir al bakayım bir ya. Aa. Teşekkürler. Çok güzel.
Daha iyi misin?
Bilmem. Yani acaba yurt dışında okumasaydı, benim yanımda kalsaydı. Bunlar olmazdı. Hepsi benim suçum gibi hissediyorum. Bilmiyorum.
Senin de yapacak pek bir şeyin yoktu. Yani aranızdaki yaş farkı ona annelik yapacak kadar değil Deniz. Senin de bir hayatın vardı. Ee ben şunları hemen şey yapayım, vazoya koyayım.
Sermet, Şükür. Al şu çiçekleri hemen vazoya koy getir. Deliriyor bu.
Tamam.
Yemeyeceğim ayrıca, ben istemiyorum ya.
Ama Sermet Bey getirdi bunları.
Ne böyle dingonun ahırı gibi giriyorlar bunlar böyle. Senin üstün başın müsaitti yani. Bu ne genişlik?
Ne var canım? Ne, ne olacak ki? Normal. Ama Sermet gerçekten yemeyeceğim. Canım istese yerim, istemiyor yani. Yemeyeceğim.
Aa olmaz öyle şey. Dün de bir şey yememişsin. Öyle şey yok. Bunlarını yiyeceksin.
Ay Sermet vallahi hiç canım istemiyor. Ne olur ne olur sonra yerim.
Senin isteğine göre değil Deniz. Bunları yemeden buradan çıkmak yok. Bak şimdi.
Ay yok ama peynir...
Abi tombik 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 hop tombik.
Yo, ne? Ne?
<laughs> Aç ağzını.
Ne?
Aç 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 aç.
Ne ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aç. Bak yiyeceksin.
<laughs> Yemeyeceğim ya.
Aç bak burnunu kapatırım ağzını aç.
Anam!
Alsana. Allah ölümü ye.
Ne yapıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Yüzüm güldü ya. Ben başka bir şey istemem.
Sermet. Sen yanımda olunca böyle hayata karşı kendimi çok güçlü hissediyorum. Hiçbir şeyden korkmazmışım gibi geliyor. Sanki böyle Irmak da iyiymiş, normal bir hayatımız varmış gibi hissediyorum sen yanımdayken.
Irmak iyi olacak, merak etme. Ayrıca hiçbir şeyden korkmana da gerek yok. Yedin ama.